Evet, şimdi bir tane masa gibi bildiğimiz bir nesneyi çizelim istiyorum. E, atölyemizde bir tane işte demirden masa yapacağız. Bu masayı gerçekte nasıl çizeriz? Nasıl bunun teknik resimlerini oluştururuz? E, diyorum ki ben çizim yapmak istiyorum fakat çizimim üç boyutlu olmasını istiyorum. Şu ikinci seçeneği kullanacağım. üç boyuta geldim. Line komutuna geldim. Şimdi burada dikkat edeceğim. Şu e, kalemin altında X ve Y var. X, Y neresiymiş? Dikeymiş. Ben şu an dikey çizmeye çalışacağım burada manasında. Ama ben masanın üstünü çizeceğim. O zaman Z X'e geçmem gerekiyor. Tab tuşuna tıklıyorum. Z X'i gördüm. Diyorum ki şuradan merkezden başla. Bu tarafa doğru gel. Eksenleri bana gösteriyor. Rastgele şöyle eksenler üzerinden gidelim. Ve şurayı da şu şekilde tamamlayalım. Şurası tabii eğri oldu. O yüzden orayı düzeltmemiz gerekir. Bunu seçtiğim zaman hangi eksen boyunca düz gitmesini istiyorum? Z ekseni boyunca. Z ekseni üzerinde bunu düzelttim. Artık bu cismi çevirdiğim zaman tekere basılı tutuyorum. Çevirdiğim zaman ne yapmış oluyorum? Orada bir masanın üst kısmının olduğunu görüyorum. Kontrol yedi ile biraz daha düzeltelim. Fakat ölçülerini belirlememiz lazım. Bunların ölçülerini de baştan belirleyelim. Şu ölçümüz bin olsun. bir metre boyunda bir masa olsun. Şu kenarı altı yüz olsun. altı yüz milimetrelik bir masa olsun. Evet, bu şekilde masamızın ölçülerini belirledik. Şimdi ayakları belirleyelim. Ee, ayakları çizmek istiyorum. Bunun için ayakları biraz daha içeriden almak istiyorum şöyle. Tekrar e, geldim, çizime devam ediyorum. Hala üç boyutlu çizimdeyim. Line komutuna geldim. Dikey çizmek istiyorum. Z, X, Y düzlemi olabilir. Tab tuşuna tıkladım. X, Y düzlemini çizeceğim. Şuradan ayağı seçtim. Aşağıya doğru çizdim. Komuttan çıkıyorum. Tekrar ayağa geldim. Şuradan ayağı bir yerden tıkladım. Aşağıya doğru şurada gözükecek şekilde çizeyim. Ondan sonra tamam. Sonra bir tane daha ayak çizelim. Şuradan bir yerden başlıyorum. Aşağıya doğru çiziyorum. Kısa olsun, önemli değil. Bir tane daha çizeceğim. Şuradan geliyorum. Aşağıya doğru şöyle kısa çizdim. Bu ayakların hepsi aynı boyda olmalı ve mesafeleri de aynı olması gerekir. Dolayısıyla bunların hepsini aynı e, ayak boyunda olması için şuradan seçelim. Birinci çizgiyi seçtim. İkinci çizgi, üçüncü çizgi ve dördüncü çizginin hepsini işaretledim. Bunların hepsi eşit boyda olacak dedim. Evet, bir tanesinin boyunu verdiğim zaman hepsi aynı olacaktır. Şu şekilde artık geliyorum. Diyorum ki bunun boyunu yedi yüz yap. Bir masanın ergonomik açıdan en az yedi yüz olması gerekir. yedi yüz ile yedi yüz beş arasında ya da yetmiş beş santim arasında olmalı diyelim.
Peki ama şu kenardan uzaklıkları aynı değil işte. Bunları ya tek tek ölçülendirerek yapacağız ya da farklı bir stil kullanabiliriz. Bunları böyle ara ara denemek lazım. Şunların hepsini ölçülendirerek aynı hizaya getirebiliriz. Şu çizgiyle şu noktanın arasındaki mesafeyi bana ölçülendiriver. Bunu işte yüz yirmi yap. Evet, yüz yirmi diyelim. Aynısını şuraya da ölçülendirelim. Şu çizgiyle şu çizgi arasındaki ölçüyü bu şekilde görmedi. Nokta seçmem gerekiyormuş. Şu noktayı seçtim. Bunu da yüz yirmi yap. Evet. Bu şekilde ara ara farklı şeyler denememiz lazım. Ee, şu çizgi ile şu nokta arasındaki ölçülendirmeyi de yap. Ölçü çizgileri teknik resimde birbirini kesmemesi gerekir. Buna dikkat etmeliyiz. Şuradaki kural yanlıştır. Aşağıda tutmam lazım. Şunu dışarıda tutmam gerekir ama şu an teknik resim değil bu. O yüzden sadece e, modeli çizmek için kullandığım ölçülendirme bunlar. Teknik resme bunlar böyle yansıtılamaz. Evet, yüz yirmi diyelim. Şimdi bu da tamam. Ee, artık masamızın şekli tamamdır. Şimdi masayı güçlendirmek istiyorum. Şuraları birer çapraz atmak istiyorum. Onları atalım. Ee, diyorum ki şuraya bir tane çizgi ekle. Şuraya bir tane şöyle bir çapraz at. Buradan çıkalım. Bir tane daha eklemek istiyorum. Şuradan şöyle şu düzleme bir tane daha çiz. Bir tane daha şuraya ekleyelim. Şuraya ekledik. Ondan sonra bir tane daha şuradan alalım. Şu şekilde orayı da yakalasın. Seç dedik. Bunların hepsi aynı e, tipte olması lazım. Dolayısıyla öncelikle boylarını aynı tipte yapabiliriz. E, boylarını seçiyorum. Diyorum ki bunların hepsi aynı boyda olsun. Aynı boyda olsun. Hepsini eşit yap dedim. Eşitledik. Sonra şununla şunun arasındaki açıyı otuz derece verelim. Çizimden çıkıyorum. Burası normal modelleme kısmı. Şimdi esas profilleri atama kısmına gelelim. Şurası yeni konumuz. Profil oluşturacağız. Ayakları kırka kırk profillerden yapalım. Üst tarafları otuza otuz profilden yapalım. Hatta hepsi kırka kırk olsa iyi olur. Tabii normal bir insanın e, oturacağı, taşıyabileceği mesafe yakın olsa otuza otuz kurtarır da kırka kırktan aşağısı biraz sıkıntılı. O yüzden kırklık profil atayalım bunlara.
Profillere geldim. Kare tüp şeklinde profil atayacağım. kırklık profili atayalım. Diyorum ki şunların hepsini aynı profil ata. Şimdi burada şuna dikkat etmeliyiz. Aynı yönde olanları tek seferde atayabiliriz. Atadık. Şunu mesela farklı yöne geçtiğim zaman atamaz. O yüzden yeni grup diyeceğiz. Bu sefer aynı yön ama bu e, zincir oluşturursa atayabiliyor. Yani zincir şeklinde kapalı bir çerçeve oluşturursa atayabiliyor. Bunu da atayabildik. Böyleyken şuna tıklasam atamaz. Evet, bunu atamadı. O yüzden burada bitiriyorum. Evet. Şimdi şuradaki profillere farklı bir şekilde atayalım. Bunlara dikdörtgen şeklinde bir profil atayalım. Niye? Belki döndürmek falan gerekebilir. Onları görmüş olalım istiyoruz. Diyorum ki şurada hala aşırı tanım uyarısı vermesi beni rahatsız ediyor. Profili oluştur diyelim. Bu sefer dikdörtgen şeklinde bir profil seçelim. Dikdörtgen tüp olsun. Bir tarafı otuz olsun ama en küçükte elliye otuz var. Tamam, şunu seçelim hadi. elliye otuz var. Şuna bir profil at. Evet, şuna bir profil at. Aynı yöne bakıyor. Aslında atması lazım. Bu ikisi aynı eşit gibi ama atmıyor. Yeni grup oluştur diyeceğim o zaman. Yeniden at. Bunu atmayacaktır. Tahminim atmayacaktır. Yeni grup oluştur diyeceğim. O çünkü farklı yöne bakıyor. Bu ikisi aynı olduğu için atması lazım. Normal şartlarda atmadı. Evet, atmıyor. O zaman yeni grup oluştur. Aynı profili buraya da atayalım. Tamam diyelim. Şimdi baktığımız zaman profiller hep yamuk duruyor. Öncelikle bu yamukluğu düzeltmemiz lazım. Bunu düzeltelim. Diyorum ki şu profili seçtim. Bunu düzenleyeceğim. Nereden düzenleniyor acaba? Çizimi düzenle geliyor. Peki ben bunu düzenlemek istediğim zaman şuradan mı seçeyim? Şuradan seçeyim. Düzenle diyeceğim. Unsuru düzenle. Evet, unsuru düzenle. Şimdi ne var burada? Hizalama var. Hizalamayı, bunun hizalamasını şuradan bir kenar falan bir şey seçeyim. Kenarı bir düşüneyim bakayım. Ha, böyle yaptı. Peki hizalamayı değiştiriyorum. Başka bir kenar seçelim. Hizalamaya geldim. Şu kenarı seçeyim bakayım. Böyle yaptı. Evet, bakın bu artık onu görmeye çalışıyor. Yani ona göre olayı anlıyor yani. Böyleyken yaptıktan sonra doksan derece çevir desem yine onu düzeltirim. doksan derece çevir diyorum. Onu düzeltmiş oldum. Fakat bu yaptığı işlem sadece buna oldu. Diğerleri hala yamuk duruyor. Bu bir tane daha şurada grubumuz var. Onu da Hizalama kısmına geliyorum. Onu da düzeltelim. Dört tane parçayı da tamamladım. Artık burada tek sorunum şunlar iç içine geçti. O yüzden sıkıntılı. Ee, bunları budamam gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Ona bakalım. Diyorum ki şurada bir budama var. Profillerin orada. Budamaya geldim. Şimdi budanacak gövdeyi seçiyorum. Şu. Fakat bunu budarken iki tane tip var. Ya yüzey vereceğim ya gövde vereceğim. Deneyeyim bakayım. Ee, evet, atılacak olan, tutulacak olan. Doğru. Tamam. Onay verelim. Bu tarafı da budayalım. Orayı da yüzeyden yapalım. Tekrar budamaya gelelim. Diyorum ki şu gövdeyi budayacağım fakat yüzey vermek istiyorum sana diyorum. Şu yüzeyi geçmesin. Evet, orayı da ayarladım. Evet. Bu şekilde ne yaptım? Tüm yüzeyleri ayarlayabiliyorum. Geliyorum tekrar budamaya. Tek tek yapmam gerekecek. Ee, şu gövdeyi budamak istiyorum. Yüzey vereceğim. Birinci yüzeyim şu. Pardon, olmadı. Oraya değildi. Şuradan olacaktı. Birinci yüzeyim şu olacak. İkinci yüzeyim de şu olacak diyorum. Onu da tamamladım. Sonra geliyorum şunu seçeceğim. Tekrar buda diyorum. Şuradan geldim. Yüzey vereceğim. Şu birinci yüzeyim. Şu da ikinci yüzeyim olacak diyorum. O da tamam. Ondan sonra ne kaldı? Bir tane şu köşe kaldı. Şunu da seçiyorum. Budanacak diyorum. Birincisi şu yüzey. İkincisi de şu yüzey diyorum. Ve onaylıyorum. Yalnız şurada bir şey mi var? Dikkat edin. Bunların üzerinde çizgi oluşmuş. Bunlar niye böyle oluşmuş? Bir saniye. Biz bunu budamışız. Budadıktan sonra şu çizgiler orada niye duruyor? Burada yine bir hata var. Düzenle diyorum. Bana diyor ki bunların hangileri kalacak, hangileri gidecek, ben sana şöyle göstereyim diyor. Sen diyor karar ver diyor. Ben diyorum ki şu içerideki atılacak. Tamam, at. Şu üstteki atılacak, at. Ortadaki tutulacak, tut. Geri kalanı evet onayla, tamam. Şunu da en sondakini de düzeltelim. Diyorum ki şu parça gidecek, at. Şu tutulacak, şu da gidecek. Bunu da at. Ve bu şekilde işlemi bitir. E, tabii şu ara parçaları çok kalın attık ama profil bulamadık. O yüzden dikdörtgen profil en küçük buydu. Bunu atabildik. Şu köşeleri işte kırk beş derece yerine düz de yapabiliriz. O yüzden burayı biz nerede oluşturduk? Şu muydu? Şurada oluşturduk değil mi? Şunun üzerine geleyim. Tekrar düzenle diyorum.
Burada aşağıda bu değilmiş. Diğeriymiş herhalde. Hangisi bu grup? Şu grup. Ha, şu grubu seçeceğim. Bu grubu seçtikten sonra köşeleri buradan ayarlayabilirim. Yani şöyle bu şekilde de olabilir. İşte şu da olabilir. Bu şekilde. Hatta parça üzerine binsin diye şöyle tamamen kavrasın diye bu şekilde de olabilir. Böyle seçebiliyoruz. Ama genel alışkanlık bunların hepsini kırk beş derece yapmaktır. Çünkü o zaman bu sefer de kapatmamız gerekiyor. Kapatma kısmı var burada. Onu da gösterecektim ama en azından şu alt kısımları kapatma yapmamız lazım. Şuraları mesela açık bırakmalı. Su girer. Modellerken bunları da yapmalıyız. Günümüzde oralara plastik konulur ama e, normal kaynakla da kapatabiliriz. Profil kapamayı hemen iki dakikada deneyelim. Diyorum ki şu yüzeye, şuradaki yüzeye bir kapama yap. İşte kapama dışarıda olabilir, içeride olabilir. Ne bileyim, bir tane daha ortasında dışarıda olabilir. Şöyle dışarıda olsun. Ee, biraz daha şöyle hareket ettirerek kalınlığını artırabiliyoruz. beş milim olsun dedik. Sonra şununla içeri doğru, dışarı doğru artırabiliyoruz. Şöyle dışarı doğru olsun dedik. Köşelerine radüs vermek istiyoruz. Köşeye radüs ver. Radüsleri artıralım. Çok fazla gitti. Niye bu hızlı gidiyor bu kadar? beş milimetre bir radüs ver. Tamamen orayı neredeyse sıfıra sıfır yaptık gibi. Şunu biraz daha dışarı doğru genişletirsem neredeyse tam olacak. Şunun radüsünü altı milimetre yapayım bakayım. Evet, böyle bir şey sıfıra sıfır olabilir ama kaynatacak yer kalmadı bu sefer. O yüzden genellikle bu tür şeyleri kaynatmak için mesafe de bırakılır. Daha da içeride tutulur. Yani şöyle mi yapılır? Nasıl yapacağız? Şöyle şöyle ortada bir yerde bırakmak lazım. Buradan da kaynatacağız çünkü. Bunlar bizim e, simülasyonla bir alakamız var mı? Yok. Bunlar çizimin teknikleri. Yani e, geçen dönemin aslında konusu gibi oldu. Fakat bunu ben tabii e, simülasyonda mukavemeti etkileyip etkilemediğini de görmek isteriz. O yüzden biraz çizimine hakim olmamız gerekiyor. O yüzden anlattım. Burada bir eksiğimiz var. Köşelere birer bayrak atalım. Şu köşeyle şu köşeye bir bayrak atıyorum. Ölçüsünü biraz veriyorum. yüz elli diyelim. Burayı da yüz elli diyelim. Evet, bu şekilde bayrak atabiliriz. Şunu yüz yapalım ki biraz daha boya göre uygun olsun. Evet, şöyle bir köşeye bayrak attık. Bunu dört köşeye de ayrıca yaparız. Dersi burada bitirelim.